Arkadaşlar hasat videolarına devam ediyoruz. Burada e, baskülün durumu. Baskül e, bizim ne işimize yarıyor? Baskül bu çıtanın üstüne, kovanın üstüne katlar vermeden önce üç dört çıtalıkta çok şey yapmıyor. otuz kilo civarında gelirken biz katı koyduğumuzda ana nektar akışının gelip gelmediğini buradan kontrol ediyoruz. on altıda altmış sekiz kilo, on bir altıda bir gün sonra altmış sekiz yetmiş ikiye çıkıyor bak burada.
Evet.
Bunları görebilmemiz adına. Ondan sonra on bir altıdan duruyoruz. Ee, bu o şeyi dolduruyor. Bu katı dolduruyor arılar. on beşinde şunu koyuyoruz biz. Burada doksan beşe çıkıyor. Ondan sonra doksan beş. on sekizinde aradan üç gün sonra doksan dokuz. Sonra zaten kat atıyorum burada. Şu, e, şu katı atıyorum. Oradan sonra baskül zaten işlevini bitiriyor. yüz kilo, yüz on kilo civarında. Bu yüz on beşte bitiriyor.
yüz on beş demiş.
Üstünde bir kat vardı.
Şurada o zaman e, on beş Haziran'da bir kat atıldığını görüyoruz.
on beş altı, alt tabi.
on beş altıda şuranın atıldığını görüyoruz değil mi?
Tabi tabi. Evet.
Daha sonrasında da yirmi beş altıda da üst taraf.
O şey, evet. Burada bir kat vardı. Bu ara muhtemelen e, çok yoğundu. Oğula gitti. Bura boş kalınca ben onu indirdim. Yani bunda bir de oğul olayı da olmuş olabilir.
Hı hı.
Oğula gitti diye düşündüm. E, çünkü önceki videoları var baskül videosu diye.
Evet.
Onlar da e, o görülebilir yani.
Resul. Önünü ayarlamadım.
Şimdi arkada, ha önünde ayarlamadık. Önünde biz
Burası yüksek yalnız biraz.
buraya ayarlayamayız. Burayı artık zor da olsa içine şey yaparak arkadaşlar alacağım. Katları bir kenara alacağım. Gel sen.
Heh, şuradan da
Körüğümü getir oradan. Körüklerimi. Körüğümü koy. İki tane o zaman şöyle bir koyun ondan sonra. Hadi koyalım bakalım.
iki tane üst üste bir, bir tane dik koyun bence.
Ben bir hafiften bir körük vereyim. Biz geldik.
Yatır bunu, bir tane daha getir.
Biz geldik arkadaşlar demek bu. Biz geldik. Ha, biz geldik buraya, haber verdim ben onlara.
Şey mi?
İnşallah sakinliği.
Bu arı e, birlikte çalışmaya müsait.
Bak kovanı böyle yeni açıyoruz işte arkadaşlar. Çat çat böyle. Heh.
İçini biz de şu anda birlikte göreceğiz. Bu kovanın hiç içini açmadık.
Boş katı vardı. Bir kat işte üstüme de geldi arılar tabii, şey yapıldı bu şekilde.
Zaman zaman baskül videosu çektiğimiz dönemde e, baskülün akıbeti diye e, o dönemlerden e, bakılabilir. Baskülü merak ediyoruz diye çektiğimiz videolarda.
Burada bir sandalyem vardı. Ben bunu sandalyeyle çalışıyordum burada. Sandalyeye çıkınca da kafam inşallah yukarıya değmez.
Şurada tam dolu olduğunu
O.
görüyoruz.
Heh. Ben buradan arkadaşlar alarak gideyim. Oraya veya yana geleyim biraz.
Evet.
Şöyle biraz daha yana geleyim. Hı. Arkadaşlar biraz rahat değilim çalışırken ama
O katı aşağıya mı indirsek? Direkt.
yok, bir şöyle bir alayım bir, bir ne var bir bakalım bir. Hı.
Birlikte bakıyoruz bu araya da. Bu arada.
Birlikte. Ay.
Arkadaşlar zaten işini bitirmiş. Ondan sonra şöyle vereyim ben hemen oraya.
Full sırlanmış. Emeklerin boşa gitmemesi için her zaman söylüyoruz.
Al oğlum, hemen koşturarak yola çık, yola, yola silkerek gelen bunlar gelir.
Al Resul, al. Ha, aldın mı?
Tabi tabi hemen silkerek gelen bunlar. Abi kolay bir şey.
Bir arkadaşın
Yani bizim sadece bu katı verdik. Emin olun arkadaşlar, ondan sonra çıtaları yetiştirmeyle uğraştık. Ve sonuç bu.
ızgara da yok bu arılarda.
Izgara yok bu arılarda. Bu arılarda ben ızgarayı bir sefer koydum, bir daha koymadım arkadaşlar. Yani o ızgarada e, erkek arılarım falan öldü. Hem o yönden e, hem de ızgara istemiyor arkadaşlar bu arı.
Erkek arı da zaten yukarı da çıkamaz öyle olursa, aşağıdan.
Çıkamadı, inemedi, ızgaradan geçemedi. Onu ölmemesi için delik de açtım ama o istediğim gibi netice vermedi.
Sonrasında da ızgaranın gerek olmadığını da
Evet, o ortaya çıktı bizim. Bizim arılar için öyle arkadaşlar. Hani herkese arısı için bir şey diyemem. Bu şekilde bal alayım ben alamıyorum bu şekilde diyen arkadaş varsa
Osman şuralara basma bari oğlum.
tamam.
gelsin arkadaş. Buyur. Evet.
Bir, bir arılıkta bundan bir tane olsa bütün yıl boyunca bir değil iki üç ailenin yiyeceği bal buradan alınmış olur.
Bunlar e, evet. Kesinlikle. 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 A, şey kalsın içinde birkaç arı kalabilir.
Bak karakovan.
Ee, şey, Resul. Önemli değil yani. Buna mühim olan buna yetişelim.
Evet. Belki e, bütün arılar böyle üç dört dört kat olmayabilir.
Arkadaşlar bak.
Ona e, hepsini bu şekilde diye, e, diye de bir iddiamız olmaz. Olmaz zaten. Ama e, verimli bir arı tipinde arının içerisinden böyle çıta almadığın kovan olmaz diyebilirim.
Ama geneli bu şekilde olur yani. Tabii tabii.
E, böyle çıta alınmadık kovan,
Kesinlikle. Burası benim hem ana arı üretim yeri hem kovan arı üretim yeri. Yani benim <clears throat> satış için e, yüzlerce kovan hazırlamam gerekiyor.
evet, bölmelerin yoğun olduğu bir yer. Şöyle bakılabilir.
Onları bu şekilde bölüyorum burada.
Bakın şurada
Diğer arılıklarıma götürüyorum.
ana üretimler. Aşağıya doğru orası daha devam ediyor.
Yani burada
Şuradan bölmeler.
hepsi bu şekilde değil, onun için değil arkadaşlar.
Bakın şöyle arılar göstermiş olayım ben burada da.
O katı da alayım. Doldu mu Resul?
Evet, doğru.
Tamam.
Yani genelde genelde arılığımda tabii yüz, yüz tane arısı olan arkadaşlar, arıcı arkadaşların hepsi bilir.
Güvenlik gerekçesiyle çok çevreyi çekmiyorum.
Bizimkiler de öyle. yüz tanenin yüzünde de bu şekilde olmaz ama en azından yüzde sekseninde doksanında bu şekil e, öngörülebilir. Ben onu öngörerek zaten baharda e, Mayıs'ın başlarında burada ileriye giden coşkun arıları, koşan arıları zaten veriyorum e, müşterilerime. E, diğer yürümeyenler falan da olabiliyor bazen. Onları da kendim ana arı üreticisi olduğum için analarımı değiştiriyorum. Şey, bir şekilde onları da ben kullanıyorum zaten burada.
Arkadaşlar tabi aşağıya yapıştırıyor bunlar. Bu değişik bir kat. Bu değişik bir kat olunca. Şimdi ben de aşağıdan çok zarar vermemesi adına şurada dolmuş.
Yani yapışmış.
Yani bir katın tamamını doldurmuş. İkişer kilodan yirmi kilo bir şey verdi bu ara. Yani umduğumun e, bizim ortalamalarımızın da üstünde belki.
Şu anda şöyle bir tahmin yürütürsek belki şu aşamada çekebiliriz baskülü. Hani yüz on beşin altına düştü.
Baskülü he, he, oldu, düştü. Şimdi şurada ben şey yapayım.
Bir katını aldık.
Kapağı yok gerçi.
Bak şuralarında da yapışmış. Bunları görebiliriz.
Arkadaşlar şu anda tam yetmiş. Şurada oturmamış. Şunu kaldırayım. yetmiş beşlerde falan o. yetmiş yediyle yetmiş yedide arkadaşlar. Bak bunu aldığımda göreceğiz bunu.
Betül onu alam oğlum.
yetmiş yedide.
Şunun altındaki büyük taş.
Şu yetmiş, seksen yedide bu arı şu anda.
seksen yedi mi?
seksen yedi.
Evet.
Kapağı olmadığı şekilde seksen yedide. Zaten yüz on beşte çekmiyordu işte.
Ha, kapağı olmadığı halde.
Kat ağırlığıyla birlikte
seksen yedi e, üzerindeki bir kat aldık. Kaç orada on çıta bal vardı. Tam sırlanmış.
yani yirmi beş otuz kilosun şey yapsan doksan yedi, yüz yedi, yüz on yedi. Zaten yüz on beşte çekmemişti bu.
Evet. Maşallah.
Hani yirmi kilo çıta e, ikişerden e, on on beşte o kat hesap edersek ya onu yani şey yapmamıza da gerek yok. Bir karakovan var orada. Bir, bir normal bir karakovan koydum bunlara ben.
Bir ana babanın,
Şöyle çizdirmeden almayı inşallah alırım. Aldım da arkadaşlar. Bu şekilde tamamen doldurmuş.
evet maşallah.
Yani hassaslığı olan arkadaşlar için arının mumunu dahi tamamen kendisinin yaptığı ama içinin balının şu bir yanındakiyle aynı olduğu bir şununla
Karakovan.
Al Resul.
aynı bu bal. Yani balda değişik bir şey yok.
İçi aynı.
Sadece burada buna biz bir şuraya kadar bunun da ya bu küçük çıtalarımın arkadaşlar şuradan aşağısı karakovan hepsi. Orada mum yok arkadaşlar.
Yarı yüzde yüzde elli civarında karakovan.
Benim farklı özelliğim bu yani. Yüz, evet yüzde elli olmasa bile yani e, he, yarısından belki altmış olur, belki kırk olur.
Küçük çıtaların. Öyle mi? Yarısı değil. Belki daha az o zaman yüzde otuz oranında karakovan diyebiliriz.
O da olabilir. Şunu vereyim.
Yüzde otuz oranında diyelim.
Arkadaşlar bak hasadın kolaylığı ne kadar kolay. Bu şekilde hem maskesiz hem de böyle e, marketten verir gibi <laughs> böyle alıp alıp veriyorum ben.
Evet, maskesiz bir şekilde. <laughs>
Bana da keyif oluyor bu yani. Bu keyfi yaşamak isteyen arkadaşlar bak gelsin, emin olun yaş- yaşayacaksınız yani. Bundan eminim ben. Öyle söyleyeyim. Bir sandalyeden ineyim bakalım.
Zaten
Artık görüyorum ben burayı. Ben de ya, biraz daha şey yapayım böyle.
şeyde e, müşteri videolarında da müşterilerimizin de gördüğünü onları da göstererek.
Buyurun. Buyurun. Şuradan hemen, hemen yürütsün. Aa, biz onu tabii burada yani Biz alıyoruz ama bizim müşteriler ne yapıyor? Siz nasıl alıyorsunuz diye bazı soru işaretleri olabilir düşüncesiyle bizden e, arı alan müşterilerimize de gittik biz.
Şu tarafını da çekelim. Çok güzel maşallah. Karakovan.
Sarı bak.
Arı alan müşterilerimize de gittik bizden arı.
Evet.
E, belki onlarca var ondan da. Davet etti arkadaşlar. Onlara da gittik. O, onlar da aynı şekilde. Bu şekilde mutlular.
Buraya basma yanlış.
Mutlu arıcı arkadaş işte bu. Yani bir yıl üç yüz altmış beş gün uğraşıyorsun. üç yüz altmış beş günde bir kere oluyor bu hasat. Bunu üç yüz altmış beş günde bir kere abi. Ha, bu mutluluğu yaşatıyor bize bu.
Evet maşallah.
Yani tabii Allah vergisi bir şey. Biz altyapısını dolduruyoruz. Buraya Allah bal vermese bu balda e, alamayız belki. Ama kimsenin emeğini Allah zayi etmez. Yeter ki doğru doğru olanı yapalım biz.
Allah vermedikten sonra hiçbir şey olmaz zaten.
Ben bunu gördüm ya. Oo, bıçağı elime çalabiliyor, çalıyordum yani şurada ama bir şey olmadı. Çünkü tabii zor şartlarda çalıştı, çalışıyor.
Geçmiş olsun.
Pek göremiyorum buradan. Heh. Ya bir şey olmadı yani.
Bak şu anda katın da birbirinden nasıl ayrılacağını göreceğiz.
Bak iki kat. Şunu şeyimi burada, bu çok işlevli bir bıçağım benim. Yani şuradan bir şeyine takıyorum bunu böyle. Ancak öyle kaldırıyorum. Tabii yapıştırdığı için yarıyor şeyi, kesiyor yani.
Yani buralarında yapışık olduğunu bak
Resim,
Heh, böyle.
şimdi
Çat diye
onun üstüne buradan
gördük yani.
attırdık.
kat getirdim.
Çat diye attı. Çat.
Biraz onu bu yanına ver.
Heh.
Bu yanına.
Şu şekilde bağlı olduğunu da oradan görüyoruz.
Heh. Arkadaşlar iki katı bitirdik.
Buralarında.
Ha şunu basküle bakalım demiştik. Bir bakalım. Şimdi şak diye bak yetmişe attırdım arkadaşlar. Ondan sonra bunu böyle çektim. Yine gelmedi. altmışa attırdım arkadaşlar. Siz hesap edin arkadaşlar. altmış üçte bura karşıladı. seksen yedi idi. altmış üç, yetmiş üç, seksen üç.
Evet.
Ee, yani yirmi beş kilo falan bir şey vermiş.
seksen yediden. Evet. Bir
Yani ben yirmi hesap ettim üsttekini. Bu yirmi, yirmi beş olmuş. Ha, bir şey yaptıydım. Buradan akacak kan da damarda durmaz arkadaşlar.
propolislerin birleştiğini görüyoruz. Şuradan arı uçuşlar. Yani bu kadar kovan açık duruyor. Bal hasadı yapılıyor. Ve arının da saldırmadığını,
Görünmüyor. Tabii tabii bu şekilde yani bu arı, yani bunu arkadaşlar iki katını aldık.
sakin olduğunu rahatlıkla görebiliyoruz.
Burada kaçta kaldı dedik?
altmış üç mü demiştik?
altmış üç hatta altmış dört.
altmış dört.
altmış dört gibi bir şey. Yani seksen yedi altmış dört.
Demek ki e, o civarda da evet.
Artık hesap edin siz. Şimdi burada yavru olabilir mi? Olabilir arkadaşlar. Bir bakacağım yine.
Olacağını düşünmüyorum ama olabilir yani. Belki de var.
Çünkü ızgarası yok bunların.
Biz kat attıktan sonra hiç bakmadık biz bunlara.
Hiç bakmadım.
Bakamadık zaten.
Kırılacak, kırılacak bu.
Evet. Kendi çıta şeyini heh, oradan bir kaldırdım.
Çok düzenli, tertemiz.
Yani kat çıta koymuşuz. Yani aceleden şunlar birleşmiş böyle. İki çıta birbirinin içine girmiş. O boşluk burada oluşmuş. Burayı şişmanlaştırmış.
On tane.
Şurada ince bir çıta var yani.
Hmm.
Ben onu bir alayım buradan. Hı.
Her şey olduğu için yan yana birleştiğinden
Evet, yan yana gelmiş. Onu alayım derken şurada da bir birleştirme var. Onu da alayım. Çünkü onu da bozmak istemiyorum.
kanatmasın.
Ee, dolu gibi duruyor çünkü.
Bismillah.
Hadi bismillah. İç içe girmiş. Ha, ince bir çıta dedik zaten.
Maşallah. Heh.
Heh. Şimdi burada burada yavruda yok. Bal gelirse dolduracağım ben diyor. Şunu şöyle bir şu kenarda dursun o.
Ver. Tamam.
Onu alabiliriz arkadaş. Sızma yapmamız için.
Şurada e, bundan sonra tabii e, bal hasadı yapılan kovanlara verebiliriz demiştik.
Sağım için.
Orada mesela boş bıraktım.
Evet. Buradan bu tarafa doğru o yanında yere düşeni de alayım.
Bu üstüne koysun. Tamam.
Bu, bu çıtaların bu şekilde yere düşmemesi lazım arkadaşlar. Yani şu şuralarını tabii e, bunu da koyduğumuz için koyduğumuz halde gene de düşüyor. Çünkü ölçüyü düşük yapmışlar.
Bak tam sırlanmış.
Arkadaşlar bunu tamamen doldurmuş.
Evet.
Böyle esmer bal isteyen arkadaşlar için.
Bu ışıldağı var. Dursun biraz o.
Ne var?
Yok yok, ışıldak ışıldak o olmaz onları.
Yok, oralar boş.
Onları alsın.
Boş dediğimiz şey dolu yani şöyle. Heh. Tamam.
Ondan sonra bu tarafa doğru gideyim arkadaşlar ben.
Sorun değil. O kadar da o kadar civar.
Bu ışıldağı var bunun.
Al versin.
Bu burada kalacak arkadaşlar. Gelirse dolduracak.
Tamam. Yavaş yavaş.
Yine de yavruyu buradan çıkartmış.
Ha, en son parti bunlar artık.
Aşağıya indirmiş yani. Buraya atmamış yavruyu burada.
Ha, en son parti.
He, atmamış. Çünkü ama bu arı oğula gitmemiş olsaydı muhtemelen bunlar da yüzde doksan dokuz dolacaktı. Bak doldurmuş tamamen.
Evet.
Buyur. Ha ben ineyim ya.
Buralarda daha önce yavrular
Şimdi ne için
Yok inme inme.
vardı bu bölgelerde.
çıktım buraya? Ben ineyim.
Bak bunlar da e, buralar dolan bölgeler.
Ya, unuttum ben.
Diğerleri de mevsim devam ederse dolduğunu görürüz.
Heh. Evet, mevsim devam ederse dolacak. Burada orada çıtalar birbirine girmiş. Burada da genişlediği için hakikaten ağır bir bal var.
Evet.
dört kiloya yakın.
Evet.
Ee, yani bunu dikkatli tutalım.
Evet.
Ben çırpmakta zorlanıyorum.
Full doldurmuş.
Heh.
Sağın sonun dolu olan.
Heh. Burada bir onun bir babası daha var. Bu da bir baba.
Bak yavru çıkmış oralardan zaman içerisinde.
Kenarın boşluğunu da buraya
Ey,
Kendisinin de.
düşürebiliriz. Dikkat edelim. Onu ben götüreyim olmazsa.
yok yok.
Burada e, işte aynı deminki gibi şuruplukların üstünü aslında biz kapatacağız. Onun orada bugün isabetli kalması
Heh.
Ay.
arkadaşlar buyurun. Tablo burada.
Buna <laughs> yani şekerlikten şekeri içe içe mi yapacak?
Getir tencereye.
Buraya nasıl şeker koyacak?
<laughs> Evet.
Ya yok ki yani böyle bir şey. Yani hakikaten bunu söylerken ben çok da rahatsız oluyorum ama yani söylemek zorunda kalıyoruz bazen.
Öyle bir şey yok. Evet, şuradan bakın.
Ee, şurupla marketteki şekerle bal üretiliyor.
Onun içerisine doğru
Tencereyi getireyim.
Yok işte.
onun içerisine doğru girmiş geçmiş yani.
Bunu çırpın ben ben getireyim.
Sen süpür de ben tencereyi getireyim.
Ver. Hadi. Bunu alt tarafını tencereye alacağız.
Şöyle anara üreticisi olduğu için aşağı.
Arkadaşlar tamamen arının yaptı. İsteyen olursa gönderebilirim. Tencere balı. Bu, bu şey kaya balı gibi e, özelliğinde. Yani kudretten olan bir şey bu. Heh, dur ben onu şuraya koyalım da getir. Şurada alalım.
Buralara ilk defa bakıyoruz yani. Biz de bu sürpriz olan
Ha, ilk defa bakmasın. Zaten bize
Resul şuranın altına
aç onu.
şekilde
Şunu şuraya koyduk.
şekilde
Tut, düşmesin başka bir yere.
Ay buraya tutamayacak.
Yine de tutar o.
bal olmayan noktalardan tutalım.
Hı. Heh, koy şöyle tamam. Onu da aldık. Buyur. Al.
Yani burada e, bir kez daha bu şuruplukların e, anar üretiminde erkek arı için kullanıldığını görmüş olduk. Altlarında onların açıp baksak erkek arı yavrusu olduğunu göreceğiz. Hatta bu kovanda deneyebiliriz. Eğer ki yanına yapışmamışsa oradan da alttaki yavruları e, bakabiliriz.
Ya arkadaşlar yani bu arı nihayetinde ya arı yani bu hakikaten uysal bir arı yani bunu ben görüyoruz şu anda yani bunun hakikaten bu şekilde e, rahat bir şekilde hasat ediyorum. Ya sen ne yapıyorsun bu arılara falan <laughs> diyenler oluyor ama bir şey yapmıyorum yani bu bu işte arı bu.
Alt yapısını hazırladık.
Ha, yavru düzeni ortada yavru olabilir dedim.
Gerisi
Öngörülerim muhtemelen çıkıyor.
Hadi şunu koy ya, arılar sökecekmiş.
Burada da ne o? Ha getir onu, bitti.
Koyarım.
Bura rahatladı.
he, bunun biraz önceki aşağıya doğru uzamış olan balımızdı.
Bu zaten buraya konacak. Buralar dolduracak inşallah. Sezonumuz devam ederse, etmezse o şekilde hasat edeceğiz. Bak yavrularını burada çıkartıyor. Bak burada.
Evet.
Yani çıkartıp bal getirebilirse getirecek. Getiremeyecekse bölmelerimiz için bunları hasat yapmıyorum ben.
İdeal bir. Evet.
İdeal bölme kenarlığı olacak. Kemerli bir balımız olacak elimizde. Arı çoğaltmam gerekiyor. Onun için
Resul şu benim keçiye koyacağım ya.
e, onlara da onlara da ihtiyacımız var yani bizim.
Bal olarak alırsan yavru çıktıktan sonra süzülebilir.
Bu şekilde. Bunda bir şey kalmamış.
Evet.
Bu süzülebilir veya bu şekilde satılabilir.
Bence dursun ama ya.
Yok. Bunlar hasat olacak.
Evet. Şimdi bunu da neden buraya çırptığımızı anlatırsak ee,
Yani defalarca kovanın içine arıları böyle yani alıp alıp çarpmak, alıp alıp çarpmak çok benim mantığıma şey gelmiyor. Bu evcil bir hayvan gibi zaten yerini biliyor. Bu şekilde giriyor. Onlar girene kadar da ben burada işimi bitiriyorum. Yani sondayız. Artık böyle de yapabiliriz. Yani heh, sondayız.
zaten en altını.
Bak bunlar da doldurmuş.
Evet.
Baskülün akıbetini burada en son çıtasını şimdi alacağım arkadaşlar. Ya maalesef e, standardımız yok o işte.
Yapıştırmış.
Çıtayı ölçü verirken verdiğin ölçüde bile yağmakta zorlanıyor. Evet işte şeyimiz.
Bak bu tarafı yapışan noktası.
Bak orada bir zor gelmişti. Kenara değmiş. Artık olabilir.
Buranın
Şu şekilde tamamen tamamen doldurmuş.
Bence temizlesin.
Buyur. Evet, tamam.
bu tarafında tamam.
Şimdi arkadaşlar burada bir üç beş kilo balımız kaldı. Burayı seksen üçte bırakmıştık herhalde. seksen üç buçuk, seksen dört diye önemli değil.
altmış üç. altmış dört demiştik en son.
Hı?
En son altmış dört demiştik.
Ha altmış dört.
Kat indi. seksen yedi idi öncesinde de.
Şimdi bir on indirdim, kımıldamıyor. Bir on daha getirdim. Yine düşük. Bak yirmi kilo. Arkadaşlar o da geçti. yirmi, yirmi üç kilo. Bak arkadaşlar. yirmi iki diyelim. yirmi ikiden de fazla. yirmi iki buçuk. yirmi kilo buradan aldık. yirmi, yirmi beş, kırk beş, elli beş, altmış beş.
Şu anda e, kırk
Al burada da var. Sana yetmiş kilo bal. Bunları da alıp süzeceğim yani. Bunu şu anda ben bırakıyorum burada. Ama e, en nihayetinde bütün arıcı arkadaşlarımız bilir.
e, sezon sonunda.
Kışa girmeden önce bu katlar iner. İndiğinde bunların ikinci hasatlarını yapacağız. Bunu şu kenara koyacağım. Onun için oraya bir körük yaptım. Deminki balı burada buraya bağlamış. Bağladığı için.
Şimdi buna e, bal hasadı yaptık.
Heh.
Yapacağımız bir şey var mı? Sezonun devam etmesini bekleyeceğiz.
Sezonun ben burada bu yavru çıkacak buradan. O çıkmasını beklerim. Ondan sonra e, bal gelirse gelir, gelmezse bunları alıp hasat edeceğim yani işte.
He, olduğu şekilde.
Veya ihtiyacı olan arılarıma veririm. Yani o artık siz ne yaparsanız yapın. O çok şey değil o kadar.
İster süs, ister bölmede kullan.
Ha, bölmede kullanabilirsin. Arkadaşlar orada altta arı olduğu için kenara yanaştıramadım. Körükle biraz onları şey yapayım. Ölür düşüncesiyle rahatsız oluyorum.
He, o aşağıda yapıştırdığı noktada.
Hadi şöyle çekilin çekilin. Kaldı orada. Onu alacağım arkadaşlar. Onun bir tanesinin daha ölmesine şey yapamıyorum. Bunu da böyle koydum arkadaşlar. Şimdi <clears throat> tamam. Ee, hasadımızı bitirdik. Herkese bu şekilde bol ve bereketli hasatlar dilerim. Arı yoğunluğu böyle.
Ya neden mesela sen buna bir şey mi yaptın da bu şekilde bağlandı?
Yani yo bu şekilde yapmadım.
Veyahut da çok mu arıcılık bilginiz çok yüksekte?
Hayır, arıcılık bilgisi hakikaten bu arı e, o bilgi arıda zaten onu yapıyor. Biz sadece bu cins bir arıyı bulundurmamız gerekiyor arılığımızda. Bu olmazsa ben bu arılarım yokken bal alamıyordum tabii buradan. Onu defalarca söylüyorum. Diğer arıcı arkadaşlarımızdan da bu şekilde bal alamıyorsa gelsin buradan e, sezon açıldığında e, kovan götürsün. Aynı şekilde alacağını evvelallah garanti ederim ben.
Evet Allah. Evet.
Evelallah. Herkese bol ve bereketli bu şekilde hasatlar dilerim.